on sekiz futbol sezonu ikinci amatör kümeden birinci amatör kümeye çıkan Kotyora Spor Teknik Sorumlusu Hakican Tekkaya'yı sahneye davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere TÜFAD Başkanımız Sayın Turgut Kır'ı arz ediyorum.
Teşekkür ederim Cengiz Bey. Ödülümüzü Turizm Müdürümüzle beraber takdim etmek istiyorum. Sayın Müdürüm, lütfen gelir misiniz? Önce resmimize verelim. Tebrik ederim. Tabii tabii tabii. Şöyle müdürüm bitirebiliriz.
E, kısa iki dakikanızı alacağım. E, bir yola çıktık. E, benim şahsım adına en büyük şansım ve her türlü saha içi saha dışı e, en büyük yardımcım e, Sinan Bayraktar hocamız. Yani e, görevde olduğu sürede bile e, idmanımızda teknik anlamda en büyük sıkıntıda bile başvurabileceğimiz e, bir hocamızın şahsen benimle beraber olması beni çok mutlu etti. E, ben iyi bir futbolcu değilim. E, büyük de bir futbolculuk amatörde bile e, geçmişim yok. E, mezun olup Uludağ Üniversitesi'nden buraya geldiğimde Ulubey Spor'la idmana çıktım. E, Necdet Hoca ile tanıştım. Orada e, bir iki ay kadar antrenörlüğümüzü yaptı. E, Esnaf Spor'da e, şampiyon olduk. Adem Hoca hocamızdı. Başkanımız Turgay Güney'di. İkinci amatörde ilk senemizde şampiyonluk mücadelesi verdik. Şampiyonluk mücadelesi verdik ikinci amatörde. Ee, en büyük rakibimiz Doğa Spor'du. Antrenörü Muzaffer Demir'di. Onunla şampiyonluk yarışında olmak bizim için büyük gururdu. Ee, C kursu almak nasip oldu. Tesadüf ki e, antrenörlerimizden biri, e, Tudorlarımızdan biri Tuna Güneysu'ydu. E, ve bugün bu ödülü e, bana layık görüyor. E, sağ olsun Turgut Kır hocam. E, tüm bu isimleri saydım çünkü hepsinin kesişim noktası e, Ordu Spor'dur benim için. Bu insanlarla e, dediğim gibi iyi bir futbolculuk geçmişim yoktu zaten ama eğer futbolun içinde kalarak e, ve futbol bana Ordu Spor'umun bu e, muhteşem değerlerini tanıttığı için e, çok büyük gurur duyuyorum. E, şampiyonluk zaten bizim için o başarı büyük bir gururdu. Ama şahsım adına da e, futbolda bu insanlarla bir, bir şekilde bir çatı altında buluştuğum için çok büyük gurur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.